Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına ilk konuşmacı İstanbul Milletvekili Sayın Çiçek Otlu. Süreniz on dakikadır. Buyurun Sayın Otlu.
Sayın Başkan, sayın izleyiciler, eğer yirmi iki yıllık iktidarı boyunca A K P yasama tarihine nasıl geçtiniz diye sorarsanız, bu soruyu A K P'nin torba yasa partisi olarak yanıtlayabiliriz. Bu yasa yöntemine dair yıllardır muhalefet ediyoruz ama değişen hiçbir şey yok. Ne yazık ki A K P çağ dışı bir torba partisidir. Son yirmi iki yılda ne kadar adaletsiz yasa çıkardıysa bu yöntemle çıkarmaya devam etmiştir. Roma hukuku henüz milattan önce seksen dokuz yılından bu yana bu tür düzenlemelere itiraz etmiş ve kaldırmışken A K P yirmi birinci yüzyılda dahi bu binlerce yasayı böyle geçirmiştir. Buyurun size A K P'nin çağdaşlığı. Ancak A K P yalnızca çağdaşı değil, aynı zamanda yasaya aykırı bir şekilde, hatta yaptığı düzenlemelerle yasa dışı bir şekilde kanunları çıkarmaktadır. Bakınız, bizim itiraz ettiğimiz on iki Eylül darbe yasasında bile diyor ki on birinci maddesinde kanunlar anayasaya aykırı olamaz. Ama fakat A K P ve M H P ortaklığıyla yıllardır bu madde fiilen bile ortada kaldırılmış, yasa dışı bir şekilde bütün kanunlar çıkarılmıştır. Gayrimeşru uygulamalarla mızrak çuvala sığdırılmayınca hukuk yargı paketlerine sığdırılmıştır. A K P önce uygular, sonra hukuku yerine getirmeye çalışır. Şimdi de bu yasada aynı şekilde yapmaktadır. Mülkiye müfettişliği yasasını önce uygulatıyor kayyumlarla, şimdi de hukuki bir şekilde uygulatmaya çalışıyor. Önce Göç Vakfı kuruyor, sonra hukuki olarak uygulatmaya çalışıyor. Süleyman Soylu döneminde bir sürü çakar araç dağıttırdı. Şimdi de bunu yasa dışı ilan ediyor ve hukuklaştırmaya çalışıyor. Biz baktığımızda yüz elli üçüncü maddede A Y M kararları için yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını gerçek ve tüzel kişileri bağlar diyor. Ama bu maddeye baktığımızda da saray iktidarı yıllardır fiilen A K P ve M H P iktidarı hariç kelimesini oturtmuştur. Evet, iktidarın yasa dışı davranışı bu torba kanun teklifinde de yer alan mülkiye müfettişleri düzenlemesinde kendini açıkça gösteriyor. Mülkiye müfettişleri düzenlemesi aslında iki bin on altı yılından beri bu topraklarda uygulanıyor. Kürt halkının seçme ve seçilme hakkı gasp edilerek uygulanıyor. Zorla kayyum atanarak eş başkanlık sistemimiz gasp edilerek uygulanıyor. Tarihe de baktığımızda çok kötü örnekleri var.
Takriri sükun kararları, şark islahat planı, umumi müfettişlikler, sıkı yönetim ve o, OHAL uygulamaların tamamı esasen Kürt halkının varlığının hedef alan pratiklerdir ve inkarı ve asimilasyonu üzerine kurulmuş yasalardır. Bu yasaların hepsine baktığımızda sömürge hukukunu görürüz. Şimdi de aynı şekilde Kürt halkı olunca ikili hukuk işletilmek istenmekte. Rejimin kodlarına göre de bu yasal düzenlemeyle yeniden güncellenmektedir. iki bin on altı yılından bu yana genelgelerle bizim seçilmiş eş başkanlarımız görevden alındı. Yerlerine valiler, kaymakamlar atandı. Kayyumlarla halka hizmet engellendi. Bu bütün politikalara baktığımızda yerel yönetimlerdeki her şey gasp edildi. A K P ve M H P iktidarı için rantçı, yolsuzluk yandaşları e, kendileri iktidara geçti. Bütün bu bütçelere baktığımızda A K P iktidar yandaşlarına ve tarikatlarına bir sürü olanak sundu. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıldaki dünyadaki sömürge valilerinin aynısını kayyumlarla yaptılar. Şimdi taşınmazları her türlü haraç mezat halinde satılıyor belediyelerin. Hesap makinelerinin bile hesaplamakta zorlanacağı devasa vurgunlar vuruldu. Kayyum rejimi elbette yalnızca bir rant ve vurgun rejimi değildir. Aynı zamanda ideolojik bir uygulamadır ve kökeninde Kürt halkının varlığını yüzyıllardır inkar eden politikası vardır. Sadece ekonomi sömürgecilik değil, aynı zamanda politik ve sömürgecilik kayyum rejimi eliyle uygulanmıştır. Van, Hakkari, Diyarbakır, Yüksekova, Cizre, Ceylanpınar'da kayyumla gasp edilen daha onlarca belediyedeki uygulamalar, yolsuzluklar, rüşvet politikaları incelendiğinde bu rejimin halk düşmanı karakteri görülecektir. A K P ve M H P sıralarında oturanlar, bu partilerde üst düzey yöneticilik yapan, belediye başkanlığı yapan siyasetçiler, bürokratlar çok iyi bilirler. Bunu size anlatmamıza gerek yoktur. Şimdi bu kayyum rejimi mülkiye müfettişliği uygulamasıyla daha sıkılaştırmak ve yasallaştırmak istiyorsunuz. Aslında bu düzenlemeyle mali mülkiye müfettişlerine kayyum yetkisi vermek istiyorsunuz. Ayrıca savcılarda bile olmayan bilgisayarları gidip mühürleme, bütün kasaları mühürleme yetkisi veriyorsunuz. Kısaca soruyoruz ki bu halkın kazanımlarına gaspçı, rantçı, sömürgeci çıkarlara hızlı kurban etmek için, yani asıl amaç kayyum rejimini yasallaştırmaktır.
Ve şimdi bekçi yasasına baktığımızda da aslında özünde halkın güvenliğini, aslında iktidarın güvenliğini nasıl korumaya çalıştığınızı görüyoruz. Saray rejimi söz konusu olduğunda iktidarın halkın güvenliğini sağlamak için hiçbir derdi olmadığını görüyoruz. Aslında bir milis gücü ve paramiliter kuvvetler örgütlenmek isteniyor. Dert halkın güvenliği değil, siyasi rejimin ve iktidarın güvenliğidir. Eğer halkın güvenliği dert edilseydi, sokaklarda kadınlar her gün göz göre göre katledilmez, kadın katillerine ve şiddete cezasızlık politikası verilmezdi. Halkın güvenliği dert edilseydi, dünyanın büyük uyuşturucu baronları, mafya liderleri Türkiye'de cirit atmaz, çeteleşme toplumu bir ahtapot gibi sarmaz, her mahallenin bir çetesi olmazdı. Eğer halkın güvenliği dert edilseydi, maden ocaklarında, fabrikalarda, inşaat şantiyelerinde, MESEM'lerde işçiler her gün patronların kârı için iş cinayetlerine kurban edilmezdi. Eğer halkın güvenliği gerçekten dert edilseydi, Batman'da, Şırnak'ta, Hakkari'de Kürt çocukları zırhlı polis araçlarının altında can vermezdi. Eğer halkın güvenliği gerçekten dert edilseydi, uyuşturucu kullanım yaşı on on iki yaşına inmezdi. Kadın bedeni ticareti bu kadar yaygınlaşmaz, yozlaşma toplumun tüm dokularına ve böylesine derin işlemezdi. Dolayısıyla kanun teklifinin halkın güvenliğini esas alan hiçbir yanı yoktur. Halkı kandırmaya da gerek yoktur. Neyse adını koyalım ve burada tartışalım. A K P ve M H P ilçe teşkilatlarını, tarikatları bekçi alımının kadro yatağı yapacaksınız. Güvenlik alanında da kendinize gerçekten resmi yasallaşmış milis gücü yaratacaksınız. Sonra da halkın güvenliğinden söz edeceksiniz. Bütün özel güvenlik şirketlerine baktığımızda doksanlı yılların kirli savaş politikalarında görev almış eski askeri emeklileri görürüz. Siz güvenlik ihalelerini ve bekçiliği bu yandaşlarınıza vereceksiniz. Evet, Alevileri, bu ülkedeki Hristiyanları, başka inançlarını yapmak isteyenlere karşı da ırkçı, şöven, egemen ulusçu politikalarınızı bu bekçilik yasasıyla uygulamaya çalışacaksınız. Evet, daha önce de halkın güvenliği için olmadığını, A K P M H P devletinin kendi egemen sermayesini ve büyük patronlarını korumak için bu yasaları hayata geçirmeye çalıştığınızın farkındayız. Kimi, kime karşı kimi korumaya çalışıyorsunuz diye soruyoruz. Adil bir ücret ve çalışma koşulları için greve çıkan işçilerin karşısına kararlı bir şekilde özel güvenlik ihtiyacını mı duyuyorsunuz? Kürtlerin ve Alevilerin yaşadığı mahallelerdeki polis ablukası ve baskılar yetmediği için sayısı, yetkisi daha da genişletilmiş bekçiler mi istiyorsunuz? Eşit ve özgür bir yaşamı isteyen, erkek egemen düzene karşı isyan eden kadınların isyanından korktuğunuz için mi tamamı erkeklerden oluşan bekçi ordusunu oluşturuyorsunuz? Evet, biz bunları Mısır'da, İran'da bu tarz bekçileri nasıl yasallaştırdıklarını gördük. O nedenle de A Y M tarafından reddedilen ve bu düzenlemelere itiraz eden ve kendiniz bakımından da yeniden yeniden oluşturarak getirdiğiniz bu yasaya, bu torba yasaya DEM Parti olarak reddediyoruz. Bizim için bu soruların ve tüm sorduğumuz soruların yanıtı açık. A K P işçileri, emekçileri, Kürtleri, Alevileri, kadınları, gençleri, yani bir bütün olarak ezilenleri kendisine güvenlik tehdidi olarak görüyor ki buna karşı güvenlik düzenlemelerinde
Buyurun tamamlayın lütfen.
açık ki aşırı güvenlikçi bir faşizm yansımasıdır. Halkı kendinize tehdit görürseniz doğal olarak yapacağınız ilk şey kolluk kuvveti denilen silahlı güçlerin sayısını ve etkilerini arttırırsınız. Batı Avrupa'da da yirminci yüzyılda faşizm kurulurken aynen böyle olmuştu. Ya demokratik yasalarla halkın güvenliğini sağlarsınız ya da güvenlikçi yasalarla rejimin güvenliğini esas alırsınız. A K P ve M H P iktidarı ise ikincisini yapıyor. Halkın güvenliği için yapılması gereken ilk şey faşist yasa ve yasakları ortadan kaldırmak, bu yasalara dayanarak oluşturan res-, resmisi ve özeliyle de sözde güvenlik aygıtlarını lağvetmektedir. Ne var ki bu iktidarın demokratik düzenlemeler yapmasını beklemek, horozdan yumurta, yumurtlamasını beklemek kadar akıl dışıdır. O nedenle halkın güvenliğini hedef alan bu kanun düzenlemeleri tekliften çıkarılmalı. Yol yakınken
Teşekkürler Sayın Otlu.